Zevklerimiz birmiş değil mi?
Ya çok şaşırdım. Senin böyle salaş yerleri seveceğini bilmezdim.
Aa, salaş ama güzel, kaliteli.
<laughs>
Ben çok severim ve bu balığı sen başka hiçbir yerde yemezsin, değil mi?
Doğru.
Hadi başka bir şey istemiyorsan eğer balıkları çabuk çabuk söyleyelim de çünkü benim bir saat sonra müşterim gelecek.
İyi, tamam. Madem burayı bu kadar iyi tanıyorsun, balığı da sen söyle, senin söylediğin balığı yiyelim.
Tamam. Aa,
Bunlar orkide, ben de Faruk. Seni gördüğüme sevindim Zelal.
bu bir komplo mu yoksa tesadüf mü?
Ne kadar kırıcısın Zelal ya. Ne tesadüf ne komplo. Bu bir sürpriz. Ama eğer komplo olduğunu düşünüyorsan burada bir dakika daha duramam. Müsaadenizle.
Ya Faruk saçmalama, geç otur şuraya. Geç otur Allah aşkına. Aa, Zelal şaka yapıyor değil mi canım? Tabii sen alışıksın sana yapışan kadınlara. Böyle birini görünce şaşırdın. <laughs>
Yok, şaşırmadım çünkü Zelal alelade bir kız değil. Ne güzel yermiş burası.
Ya?
Hiç gelmemiştim daha önce. Kimin tercihi?
İkimizin. Kadir Bey bir bakar mısınız lütfen?
Buyurun Zelal Hanım.
Kadir Bey çabuk çabuk hangi balık hazırsa getirir misiniz lütfen? Çünkü hemen yiyip kalkacağız. Tamam mı?
Tabii derhal. Evet.
Sağ olun.
Vay vay vay, Zelal Hanım ha? Yani dün bir bugün iki. Bütün esnaf seni tanıyor.
Neden? Çünkü Zelal parıldıyor. Zaten adı da ayrı bir özel. Zelal. Bir duyan bir daha unutmaz. Öyle değil mi?
Ya insan bir sormaz mı be Avni abi? Faruk da gelebilir mi demez mi?
Zelal'cim ya ben nereden bileyim ya Zelal? Yani sık sık senin butiğine geldiğini Faruk'un ben nereden bileyim? Yani sen anlatmazsan ben bunu anlayamam ki.
Ya ben niye anlatacağım? Ya ben bu yaşımdan sonra sana gelip Avni abi şu Faruk'u benden uzak tut demeyeceğim herhalde. Ya ben zaten mesafemi koyuyor ve koruyorum. Sen de biraz farkına varsan ya bu Zelal Faruk'u görünce neden bu kadar mutsuz oluyor? Neden sevinmiyor? Neden yüzünden düşen bin parça? Anla artık. Lütfen yani.
Tamam anladım. Gerçekten anladım şimdi anladım. Yani bugüne kadar anlamamıştım ama şimdi anladım. Bundan sonra Faruk'la ilgili hiçbir sürpriz yaşamayacaksın benden yana, tamam mı?
İnşallah.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Ben yani bu konuşmanıza gerçekten hiç dahil olmak, karışmak falan istemedim. Ama yani izninle bir iki laf söylemek istiyorum. Ya adamın nesini beğenmiyorsun Zelal'cim? Yani Faruk Bey böyle yakışıklı, zengin, karizmatik, ne bileyim. Sen de yani affedersin de kırkına dayandın Yani hani neredeyse affedersin karta kaçmak üzeresin yani değil mi? Piyango gibi adam ayol yani sokağa her çıktığında öyle Faruk Bey gibi birini göremezsin ki. Yani bir adama bir şans ver, ne var yani?
Oh oh oh, dökül dökül. Karizmatik, yakışıklı. Sokakta böyle adam bulunmaz. Oh ya ne beğenir misin sen Faruk?
<laughs> Ay komik olma Avni'cim. Yani tamam adamın eksikleri var yani hani biraz zampara falan ama bak ama diyorum altını çiziyorum. Zelal de o kadar oturaklı hani dediğini yaptıran kuralcı bir kadın. Faruk Bey'i böyle bir hizaya sokar, yola getirir. Hem ayrıca birbirlerine çok yakışıyorlar. Değil mi?
Zeynocuğum ne kadar tatlısın. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ama senin de söylediğin gibi bu yaşımdan yani bu kart olmuş halimden sonra olduracağım değil, olmuş adam isterim. Bu benim hakkım öyle değil mi? Onlar da zaten piyasada yok. Varsa da sahipli. Bana yaramaz yani. Zeynocuğum, güzelim. Sen beni düşüneceğine kendi güzel yuvanı düşünsen daha iyi olmaz mı?
Ama tamam canım bana ne yani ben senin iyiliğin için söyledim bana ne?
Çok sağ ol. Çok naziksin. Neyse. Ben gidiyorum. Avni abi. Bak ben bütün bunları söylemek için buraya kadar geldim. Senden çok rica ediyorum. Lütfen. Beni o adamla bir daha bir araya getirme. Sakın. Tamam mı?
Tamam canım yani merak etme. Zaten sen şimdi Faruk'la konuşmaya gitmiyor musun? Ay, açık açık söyleyeceksin bütün düşündüklerini. Akıllı adam anlar. Tamam.
Yani işine gelirse tabii. Anlamazsa da kendi bilir. Bana ne? Neyse ben gidiyorum. Hadi iyi akşamlar.
Senin için de tabak koymuştum aslında ben ama.
Canım çok sağ ol. Çok tatlısın. Ama başka zaman.
Tamam ben seni yolcu edeyim. Dur.
Canım çok sağ ol, çok tatlısın ama başka zaman. Sinir, sinir. Ya affedersin kuzenim falan ama içimdekileri söyleyeceğim canım. Ya bu ne soğuk devale bir kadındır canım. Ben onun iyiliği için iki laf söyleyeyim dedim. Ne var bunda yani anneciğim öyle değil mi? Ya burnumdan getirdi. Yemin ediyorum bir daha hiçbir şey söylemeyeceğim.
Şimdi ben de içimdekileri söyleyeyim mi?
Ne?
Demek Faruk yakışıklı, karizmatik ha. Ya ne beğenirmişsin bu adamı ya.
<laughs> Kıskandın mı sen? Doğru söyle.
Ne?
Ha?
Nereden çıktı?
Ay yani ben o beğensin diye öyle söyledim canım. Ay sen bilmiyor musun benim yakışıklım sensin ha? Ben seni beğenmişim, almışım, koluma takmışım. Ha? Sensin benim yakışıklım. <laughs> Sensin benim yakışıklım.
Bir daha söyle.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bir günde iki ayrı orta sınıf mekanda olmam senin için bir şey ifade ediyor mu Zelal?
Biraz açık konuşur musun lütfen?
Senin için, sana değer verdiğim için. Yoksa ben bu sıcaklarda öğle yemeğimi Paris'te, Şanzelize'de, akşam yemeğimi İsveç'te, Kırıçıparıvski restoranda yerdim. Onların sesli harfleri biraz az ya ama köfteleri güzel. <laughs>
Farukcuğum, başka kadınlarda işe yarayan senin bu tarz şovların bende işe yaramıyor.
Ne şov, bu benim yaşam tarzım.
Evet, görüşmeyeli öyle olmuş.
Sen hiç değişmedin sanki. Seni tanıdığımda ünlü bir tasarımcı mıydın ki?
Evet değildim, senin gibiydim. Ama ben yol parası vermemek için 7 duraklık yolu yürüyerek gidiyordum. Hala da senin küçümsediğin orta sınıf mekanları seviyorum ve mutlu olabiliyorum.
Ya şurada buluştuk, nereden geldik, nereye gidiyoruz onu mu konuşacağız hep?
Nereden geldiysek geldik. Hiçbir yere gitmeyeceğimizi konuşacağız. Faruk, seni reddeden kadınlara karşı senin bir zaafın olduğunu düşünüyorum. Ama benim üstüme boşuna gelme. Sana karşı hiçbir kırılma noktam yok benim. Tamam mı?
Var ya her seferinde söylüyorum, senin bu özgüvenine bayılıyorum Zelal.
Ben çok ciddiyim.
Bence nazın bir türü.
Naz değil, ciddiyim. 100 yıl beklesen sana doğru senin beklediğin anlamda bir adım atmayacağım.
Anlamıyorum seni. Yalnız ve özgür bir kadınsın. Ben de öyleyim. Yani kadın olma kısmı hariç tabii. Bir kere denesek ne kaybederiz ki?
Farukcuğum, birbirimize bazı başlıklar altında uyuşuyoruz diye birlikte olmamız falan gerekmez. Yani sen eskiden beri bana takıksın diye, bu adam hala benim peşimde diye, benim yalnızlığımdan özgürleşme zamanıdır diye düşünmem de gerekmez. Farukcuğum, bak, ben sana karşı hiçbir şey hissetmedim. Hissetmiyorum da. Tamam mı?
Neden peki?
Yani bilmiyorum, bunu kendime sorma gereği hiç duymadım ki. Lütfen artık beni rahat bırakır mısın? Yani böyle bir cümle kurmak zorundayım çünkü peşimde olmadığını anlamamam için aptal kör falan olmam lazım.
Hiçbir şansım yok.
Yok. Yok.
Tamam. Anladım. Tamam. Rahatsın, özgürsün bundan sonra.
Sağ ol.
Barış hesabı alabilir miyiz?